Merhaba, bu videoda Osmanlı padişahı olan Fatih Sultan Mehmet'i günümüzdeki dünyaya getirip Türkiye'nin başına geçireceğiz ve tüm dünyanın ona ve bu ülkeye karşı olacağı bir senaryoda hayatta kalabilecek mi hep birlikte göreceğiz. İlk olarak İstanbul'un kalbinde Ayasofya Camii'nde sıra dışı bir enerji patlaması meydana geldi. Gökyüzü bir anlığına karanlığa büründü. Yıldırımlar kentin silüetini delip geçti. İnsanlar neye uğradığını şaşırmışken ışığın içinden bir silüet belirmeye başladı. Altın işlemeli kaftanı, elindeki Zülfikar'a benzeyen kılıcı ve keskin bakışlarıyla bir adam Fatih Sultan Mehmet tarihin tozlu raflarından bugüne adım atmıştı. Türk devleti ve halkı karşılarında duran bu kişinin gerçekliği karşısında şoka girdi. Bilim insanları buna bir açıklama getiremedi. Fakat Fatih'in karizması, zekası ve hitabeti karşısında halk giderek etkilenmeye başladı. Öncelikle bu meydanda Fatih insanlara seslenerek ben İstanbul'u beş yüz yetmiş iki yıl önce fethettim ve çağ kapatıp çağ açan bir padişahtım. Bu milletin yeniden dirilişi için geldim dedikten sonra ilk olarak Fatih Sultan Mehmet Türkiye'de bir parti kurdu ve adı F S M Partisi'ydi. Fatih Sultan Mehmet Partisi Türkiye'de yapılan ilk seçimde başkanı eski bir padişah olduğu için yüzde yetmiş beş gibi rekor bir oyla seçildi ve başa geçti. Artık Türkiye'yi yönetmeye başlayan Fatih günümüz teknolojisini kısa sürede kavradı. Asri Harp Teknolojileri Akademisi'ni kurduktan sonra Türk yapımı insansız savaş araçları, uzaydan yönlendirilebilen uydular ve biyoteknolojik bombalar üretmeye başladı. Derken Fatih Sultan Mehmet ilk hedefini açıkladı. Bizim olanı geri alacağız. Sözünden sonra Türkiye'nin batı sınırında ani bir askeri harekat başlattı. Yunanistan ve Bulgaristan teyakkuza geçerken yirmi gün süren çatışmaların ardından Dede Ağaç, Selanik, Atina, Filibe ve Sofya Fatih Sultan Mehmet önderliğindeki Türkiye sancaklarına katıldı. Böylece her iki ülkede Türkiye'nin hakimiyetine geçmiş oldu. Avrupa Birliği ve NATO bu hamleyi kınadı. Fakat Fatih Sultan Mehmet Birleşmiş Milletler kürsüsünden tarihi bir konuşma yaptı. Hakkımız olanı alıyoruz. Kimseye hesap vermeyiz. Yüzyıllar önce kaybettiğimiz bu toprakları geri almaktan asla vazgeçmeyeceğiz dedi. Fakat Türkiye'nin bu hızlı yükselişi Batı'yı alarma geçirmişti. A B D öncülüğünde Türkiye'ye sert ambargolar uygulanmaya başlandı. İngilizler ise Akdeniz'deki Kıbrıs adasında donanmasını konuşlandırdı. Fakat Fatih Sultan Mehmet bu hamlelere beklenenden sert karşılık verdi. O da donanmalarını çıkartarak İngiliz gemilerini rahat bir şekilde vurarak batırdı. Ardından Kıbrıs'a Türk askerleri sevk edildi ve kısa sürede bütün adada tam kontrol sağlandı ve burada bulunan İngiltere'nin savaş gemilerine de el konarak ganimet elde edildi. Böylece Fatih Sultan Mehmet artık yeni ünvanlar almaya başlamıştı. Bunlar arasında Kıbrıs Fatihi ile Yunan-Bulgar Fatihi de bulunuyordu. Bu arada Türkiye'nin Akdeniz donanması Girit adasının da fethedilmesi için hareket etmeye başladı ve oraya doğru ilerliyordu. Girit'teki Yunanlar endişeli bir şekilde beklerken Fatih Sultan Mehmet Bu arada adanın dört taraftan kuşatılıp asker sevkiyatı yapılmasını istedi ve öyle de oldu. Ardından çatışmalar başladı. Bu çatışmalar devam ettiği sırada Türkiye Girit'in dört bölgesinden de ilk etapta toprak aldı ve ardından ada kısa sürede tamamen Fatih'in yönettiği Türkiye tarafından ele geçirildi. Derken Fatih Sultan Mehmet bu sefer gözünü Kafkasya'ya çevirmişti. Gürcistan ve Ermenistan üzerinden yeni bir cephe açmaya karar verdi. Askeri gücünü kullanıp Batum, Tiflis, Erivan ve Nahçıvan kısa sürede alınarak ele geçirildi. Ancak Rusya bu yayılmaya karşılık verecekti. Volgograd'dan gelen tank birlikleriyle Erivan geri alındı ve Rusya burayı koruyordu. Fatih Sultan Mehmet ilk toprak kaybını yaşamıştı ve bu onun için büyük bir ders oldu. Teknolojinin yanında savaşın hala güç ve dayanıklılık da gerektirdiğini hatırlamıştı. Fakat bu sırada Fatih'in bu sert dış politikası içeride de sorunlar doğurmaya başladı. İstanbul'da bazı gruplar ayaklandı, barış ve demokrasi talepleriyle protestolar başlamıştı. Fakat Fatih her isyana karşı olduğu gibi akılla ve otoriteyle yaklaşıyordu. Ayaklanmalar çok geçmeden bastırıldı. Ancak Fatih'in gözüne giren bazı askeri komutanlar Amerika ve Rusya ile işbirliği yaparak Anadolu'da sabotajlara başlayacaktı. Derken Konya'da bir cephanelik havaya uçurdular. Malatya'da ise bilgi sızdırmaları sonucu Türk birlikleri gizli Rus askerleri tarafından pusuya düşürüldü. Fatih Sultan Mehmet bu ihaneti öğrenir öğrenmez hain olanları yakalattı. Böylece iç isyanlar bastırılmış, hainler ise bertaraf edilmişti. Fatih Sultan Mehmet'in gözleri artık daha uzağa, Avrupa'nın kalbine çevrilmişti. Fakat bu sefer karşısında yalnızca zayıf Balkan devletleri değil, birleşmiş bir Batı vardı. NATO Türkiye'yi resmen işgalci ilan etti. Edilmiş Türk ordusuyla birlikte Romanya ve Macaristan üzerine yürüdü. Romanya'nın başkenti Bükreş sadece on günlük çatışmalı bir kuşatmadan sonra düştü ve böylece ülke yönetimi Fatih'in liderliğindeki Türkiye'nin eline geçtiği için tüm Romanya lağvedilmişti. Sultan Mehmet'in sıradaki hedefi Macaristan topraklarıydı. Başkent Budapeşte'yi düşürmek için harekata geçti ve ordusunu bu sınıra yığdı. Ancak NATO bu kez hazır bekliyordu ve güçlü bir direniş yaparak Fatih'in ordusunu içeriye sokmuyorlardı. Fakat Sultan Mehmet zekasıyla bu direnişi kırmak için hazır bulunan askeri gücünü üç farklı sınır noktasına yaydı. Böylece NATO da ordusunu üçe bölmek zorunda kalmıştı. Ardından Türkiye bir kısım asker daha getirince Macaristan'a da girmeyi başardı ve NATO'yu geri püskürtüyordu. Çok geçmeden başkent Budapeşte'yi de ele geçirdi ve ülkeyi kendine bağladı. Toprak alımlarına tam gaz devam edecek olan Fatih Sultan Mehmet ordusunu kısa sürede Belgrad'a, Zagreb'e ve Saraybosna gibi başkentlere yönlendirdi ve hemen kontrolü altına alarak üç ülke toprakları da Türkiye'ye katılmış oldu. Ancak bu ilerleme Avrupa'yı çılgına çevirdi. Almanya, Fransa ve Polonya ile birlikte hareket ederek Orta Avrupa'da büyük bir karşı taarruz başlattı.
Gelişmiş Alman Leopard tankları ve Fransa'nın insansız hava araçlarıyla desteklenen cephe, Macaristan'daki Estergon kentinde Türk ordusunu geri püskürttü. Böylece Fatih Budapeşte'yi kaybetti ve Macaristan'ın kuzeyi düşman eline geçti. Fatih için bu sadece bir kayıp değil, stratejik bir uyarıydı. Eski çağlarda olduğu gibi yalnız kahramanlıkla değil, bugün teknolojiyle de kazanılacaktı. Bu arada Sultan Mehmet Romanya'da bulunuyordu ve hemen Ankara'ya döndükten sonra Akıl Harbi Divanı adını verdiği bir bilim kurulu kurdu. En ileri teknoloji uzmanları, tarihçiler, stratejistler ve yapay zeka mühendisinin yeni kozu olmuştu. Ancak bu arada Batı cephesinde savaş devam ederken beklenmedik bir saldırı da güneyden geldi. İsrail, Mısır ve Suudi Arabistan önderliğindeki Arap-Yahudi koalisyonu Türkiye'nin Orta Doğu'daki etkisini kırmak için harekete geçtiler. Hatay kısa sürede yoğun hava bombardımanı altına alındı. Kilis ve Gaziantep çevresindeki cepheler ise çöktü. Fatih ilk kez Anadolu topraklarında bir geri çekilme yaşadı. Ancak Fatih Sultan Mehmet bu saldırıya karşı çarpıcı bir plan hazırlamıştı. Önce kaleyi içeriden fethederiz diyerek Arap halkları içinde Osmanlı nostaljisini körükleyen bir propaganda başlattı. Mısır'da halk ayaklanmaları başladı. Derken Fatih Sultan Mehmet Suriye ve Irak üzerinden büyük bir çıkartma yaptı. Bağdat, Şam ve Ürdün'ün başkenti Amman birkaç ay içinde ele geçirildi ve buralar Türkiye'ye bağlandı. Ardından Kahire kuşatıldı. Nil Nehri kıyısında yapılan tarihi savaşı Fatih'in komutasındaki Türkiye kazandı. Böylece Fatih Sultan Mehmet Mısır'ı da kontrolü altına alarak Orta Doğu'nun büyük kısmını topraklarına kattı. Ancak bu zafer pahalıya mal olmuştu. İsrail'in uzun menzilli nükleer tehditleri, Batı'nın giderek artan ekonomik yaptırımları halkta huzursuzluk yaratmaya başlamıştı. İstanbul'da halk arasında şu sözler yayılıyordu. Fatih büyük ama dünya artık eski dünya değil. Tam bu sırada Uzak Doğu'dan yeni bir gölge yükseldi. Çin, Türkiye'nin Orta Asya'daki etkisinden rahatsız olduğunu açıkça ilan etti. Hindistan ise Pakistan'daki boşluktan faydalanmak isteyen Türkiye'ye karşı harekete geçti. Fatih'in yolu artık netti. Dünya ona karşı birleşmişti. Önünde üç seçenek vardı. Ya Doğu'yu dize getirecek, ya Avrupa'da tam hakimiyet kuracak ya da iki cephede birden çöküşe uğrayacaktı. Yıllar geçtikçe Fatih Sultan Mehmet artık sadece bir lider değil, dünya siyasetinde dengeleri alt üst eden bir simge haline gelmişti. Fakat şimdi onun karşısında hem Batı'nın birleşik cephesi hem de Doğu'nun dev güçleri bulunuyordu. Artık savaş bir toprak meselesinden çok daha fazlasıydı. Bu medeniyetler arasında bir akıl ve inanç savaşıydı. Bu arada Fatih Sultan Mehmet Orta Asya'daki Türk devletleri olan Azerbaycan, Türkmenistan, Kazakistan ve Özbekistan'da kurduğu yerel idare sistemleriyle halkın desteğini kazandı.
Ancak Çin bu ilerleyişi tehdit olarak görerek Kırgızistan sınırında büyük bir askeri sığınak yaptı. Ardından bu büyük ordu ile Çin, Kırgızistan'ı kısa sürede tamamen ele geçirerek hakimiyeti altına aldı. Fatih Sultan Mehmet bu duruma çok öfkelenmişti ve Orta Asya'daki Türk devletlerine şöyle bir çağrı yaptı. Ülkenizin yönetimini acilen bize bağlayın ki Çin ile rahatça mücadele edebilelim dedi ve daha sonra bu Türk devletleri de emre itaat ettiler ve topraklarını bağladıklarını açıkladılar. Bu olayın ardından Fatih Sultan Mehmet bu Türk devletlerinin de askeri güçlerini kullanarak toplu bir şekilde Çinli askerlerin karşısına çıkarttı ve böylece büyük çaplı bir verdi. Çin ordusu Taşkent'e ilerleyip ele geçirdi. Fatih ilk kez bir büyük şehirden tamamen çekilmek zorunda kalmıştı. Bu arada Çin ekonomik alanda da saldırıya geçti. Türkiye'nin Asya'daki yeni kurduğu ticaret yollarını bloke ederek kapattı. Bu olay karşısında Fatih aklını kullanarak yeni bir cephe açtı. Afganistan üzerinden Çin içlerine sızma harekatı. Ancak Çin toprakları Fatih için alışık olmadığı kadar zorluydu. Teknoloji ve insan gücünde Çin'in üstünlüğü Türkiye'nin derin stratejilerine karşı koymaktaydı. Fakat yine de Kaşgar kenti kısa sürede ele geçirildi. Ardından Urumçi'ye kadar ilerleyen Fatih liderliğindeki Türkiye burada Çin'in dev savunma ile görevli ordusuyla karşılaştı ve Türkiye ordusunu durdurdu. Doğu cephesinde savaş giderek bir çıkmaza sürükleniyordu. Fatih'in Çin'e odaklandığı sırada Avrupa İstihbarat Teşkilatları içeride yeni bir plan devreye sokmuştu. Anadolu'da sabotajlar düzenleniyordu. Eskişehir, Kayseri ve Bursa'da cephanelik patlamaları yaşandı. Fransa, Almanya ve Polonya Birleşik Kuvvetleri ile Türkiye yönetimindeki Sırbistan ve Hırvatistan'a büyük bir çıkartma yaptı. Zagreb ve Belgrad Türkiye'den geri alındı. Fatih Sultan Mehmet'in kontrolündeki Orta Avrupa büyük ölçüde çöküşe geçti. Fatih bu durumu öğrendiğinde sinirlendi. Avrupa ordularını oyalaması için drone birliklerini toplu bir şekilde oraya gönderdi. Burada bu yaşanırken Fatih Batı ve Çin ile uğraşsa da yönünü beklenmedik bir şekilde Afrika'ya çevirdi. Mısır'dan Libya'ya, oradan Çad ve Nijer üzerinden Afrika içlerine ilerleyerek Mali ve Sudan'a varana kadar aldı. Afrika halkı Batı sömürgeciliğine karşı Fatih'in simgesel liderliğini benimsemeye başladı. Ancak bu seferin dezavantajı Türkiye'nin kuvvetlerini daha da yaymasına neden oldu. Her yeni toprak daha fazla asker, daha fazla kaynak ve daha fazla sorumluluk anlamına geliyordu. Fatih Sultan Mehmet artık dünyayı üç kıtada sarsmaktaydı. Ancak gücün bedeli ağırdı. Karşısında birleşen devletler değil, birleşen sistemler vardı. Önünde son büyük sınavlar duruyordu. Amerika Birleşik Devletleri'nin küresel müdahalesi ve Çin ile yapılacak nihai savaş. Derken Amerika Birleşik Devletleri küresel denge tehdidi gerekçesiyle resmen müdahale kararı aldı. A B D, NATO dışındaki yeni bir askeri koalisyon kurdu. Küresel Savunma Gücü. Bu koalisyona Japonya, Kanada, Avustralya, Güney Kore ve bazı Latin Amerika ülkeleri de katıldı. Hedef netti: Fatih Sultan Mehmet'i durdurmak.
Derken Girit Adası'na büyük bir A B D çıkartma gücü konuşlandırıldı. Böylece Türkiye Girit Adası'nı kaybetti. Fakat Fatih denizlerde düşen her taş kalpte bir yara açar diyerek donanmayı seferber etti. Bu yüzden Akdeniz'de Amerikan donanmasıyla karşı karşıya gelindi. Kıbrıs açıklarında yaşanan deniz savaşı tarihe geçmeyi başardı. Türkiye gemi kayıpları yaşadı. Ancak A B D donanması da ağır hasar aldı ve Girit'ten ileriye geçemedi. Fatih, Batı'nın kalbine giden yolu tekrar açmak için Balkanlarda kaybedilen topraklara yeniden yöneldi. Büyük bir kış harekatı başlatıldı. Bu harekat sonucu Sırbistan ve Hırvatistan tekrardan geri alındı. Fakat Macaristan yeniden yapılandırılmış NATO kuvvetlerinin ağır direnişiyle Fatih'in ordusuna geçit vermedi. NATO yeni Demir Hat adı verilen savunma duvarını kurdu. Bu cephe geçilemedi. Bu yüzden Fatih Sultan Mehmet Avrupa'da genişlemeyi durdurmak zorunda kaldı. Bu kez Fatih gözlerini bir kez daha doğuya çevirmişti. Çin'le olan düşük yoğunluklu savaş artık tam kapsamlı bir cepheye dönüşmüştü. Urumçi önlerinde dev bir ordu toplanmıştı. Türkiye ordusu dört yüz bin kişiyi bulan gücüyle bu şehri de alarak Doğu Türkistan'ı resmen ele geçirdi. Çin nükleer silah tehdidini bir kez daha masaya koydu. Ancak Fatih Sultan Mehmet bunu şaka olarak gördü. Bu arada Latin Amerika ülkeleri olan Venezuela, Küba ve Bolivya A B D'ye karşı Sultan Mehmet'in yönettiği Türkiye ile ittifak kurdu. Küresel denge değişmeye başlamıştı. Fatih bu hamleyi kullanarak Güney Avrupa'dan sürpriz bir çıkış yaparak İtalya'ya asker çıkardı ve kısa sürede İtalya'yı da komple ele geçirmeyi başardı. Dünya artık yorgundu. Fatih Sultan Mehmet İstanbul'da düzenlediği büyük basın toplantısında dünyaya şu sözlerle seslendi. Ben ne bir tiranım ne de bir kral. Ben adaletin ve aklın temsilcisiyim. Eğer dünya barış istiyorsa inşa etmeliyiz. Bu açıklama ikiye bölünmüş dünyada büyük bir yankı uyandırdı. Bir yanda Fatih'in yönetiminde birleşmek isteyen halklar vardı, diğer yanda ise ona karşı birleşmiş süper güçler. Fatih'in önünde artık iki seçenek vardı. Küresel bir barış antlaşmasıyla Türkiye'yi meşru bir dünya gücü olarak sabitlemek ya da son bir hamleyle dünya tarihinin en büyük savaşını başlatmak. Ve karar verildi. Fatih Sultan Mehmetli Türkiye toprakları bayağı bir büyüdü ve savaş böylece son buldu. İzlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla padişahın veya liderin geri dönüp tüm dünya ile savaştığı videolar için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir